Şu an İstanbul'da ortalama özel bir üniversitenin yıllık ücreti ne kadar biliyor musun? Mühendislik veya hukuk için beş yüz bin T L ile bir milyon T L arasında. Sadece bir yıl için bu ücret. Eğer ailen bu parayı ödemek üzere ise veya sen bu borcun altına girmeyi düşünüyorsan öncelikle bir dur. Lütfen şu videoyu izlemeden o imzayı atma veya o okula kaydını yaptırma. Çünkü sana bugün basit bir matematik yapacağım. Türkiye'de bir yılda vereceğin o parayla Almanya'da dört yıl boyunca nasıl çok güzel bir şekilde hem okuyup hem çalışabileceğini hem de yaşayabileceğini, dünyanın en iyi teknik üniversitelerinde nasıl ücretsiz okuyabileceğini ve hatta cebinde para kalabileceğini anlatacağım. Elimde resmi rakamlar var. Duygusal konuşmayacağım, rakamlarla konuşacağım. Matematiği konuşturacağız. Öncelikle hoş geldin. Ben Hakan Keleş. Çoğunuz beni Berlin'den Wise Yurtdışı Eğitim Danışmanlık adlı şirketimden tanıyor olabilirsiniz. Ama ben sizin gibi yıllar önce yine bu yollardan geçtim. Adana'da Çukurova Üniversitesi'nde okurken keşke biri bana bunları anlatsaydı diyerek yıllarımı harcadım. Şu an Berlin'de yaşıyorum. Wise Yurtdışı Eğitim adlı firmamı ekibimle beraber sadece geçen yıl beş yüzden fazla öğrenciyi Türkiye'deki o ekonomik belirsizlikten kurtararak yüzde doksan dokuz vize başarısıyla Almanya'ya getirdik. Yani anlatacaklarım teorik değil, bizzat sahada yaşamış olduğum gerçekler üzerinden olacak. Hadi gel şu tabloya bir beraber bakalım. Duyguları bir kenara bırakacağız. Tamamen ne harcayacağımıza, ne kazanacağımıza, sonuçlara bakacağız. Türkiye'de vakıf üniversiteleri yirmi dört yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş dönemi için fiyatlarını uçurmuştu zaten. Ortalama beş yüz bin T L, bir milyon T L civarındaydı ve dört yılda bu zamlarla birlikte en az iki üç milyon T L gibi bir miktar demekti. Peki Almanya'da durum nasıl? Sıfır arkadaşlar. Evet. Sıfır, yanlış duymadınız. Almanya'da devlet üniversiteleri uluslararası öğrenciler için de ücretsiz. Sadece dönemlik iki yüz, üç yüz ya da beş yüz euro gibi dönemlik katkı payları var. O da zaten sana toplu taşıma bileti olarak geri dönüyor. Ücretsiz tüm toplu taşıma araçlarını kullanabiliyorsun. Şimdi diyorsun ki Hakan abi, euro zaten elli altmış lira. Nasıl geçineceğim ben? Haklısın, kur yüksek, doğru söylüyorsun ama alım gücü diye bir şey var Almanya'da bak. İstanbul'da öğrenci semtlerinde bile bir artı bir kira şu an yirmi yirmi beş bin T L en uygunu ve hala şu an bu İstanbul'daki kiralar çok hızlı artıyor. Almanya'da ise örneğin öğrenci dostu Leipzig veya Bochum'da bir öğrenci V G'de yani paylaşımlı bir odada üç yüz elli euroya falan kalabilir. Hatta tek kişilik odalar altı yüz euro beş yüz euro civarında. Üstelik bu fiyata genelde faturalar da dahil oluyor. Şimdi Türkiye'de markete her girdiğinde fiyat değişiyor değil mi? Bunu anlayabiliyorsun. Almanya'da ise bir öğrencinin aylık masrafı ortalama iki yüz euro ve bu rakamlar çoğu zaman sabit oluyor arkadaşlar. Türkiye'deki gibi sürekli değişmiyor. Yani peynirin, sütün fiyatı böyle ayda bir değişmiyor. Yani enflasyon genellikle senelik çok az miktarlarda oluyor yani. Ama bak asıl fark nerede biliyor musun?
Gelirde. Türkiye'de öğrenciyken çalıştığını varsayalım. Alacağın para aslında harçlığını bile çıkarmıyor. Derslerinden geri kaldığında da kalıyorsun. Ama Almanya sana yasal olarak yarı zamanlı part-time çalışma hakkı veriyor. Bakın burası çok önemli. Almanya'da asgari ücret saatlik iki bin yirmi altı için on üç nokta doksan euro. Haftada yirmi saatlik yasal sınırını doldurursan ayda eline ortalama bin euro gibi bir para geçiyor arkadaşlar. Bak matematiğini yapalım. Aylık giderin kira, yemek, sigorta dokuz yüz euro ortalama bir şehir için. Aylık kazancın ise bin euro ile bin yüz euro arasında oluyor. Bu çok güzel bir para hatta bir öğrenci için. Yani ailenin parasını harcamıyorsun. Üstüne üstlük kendi paranı da kazanıp üstüne de bir de Avrupa'yı geziyorsun ve Avrupa'da yaşıyorsun. Türkiye'de ailenin cebinde yılda ortalama bir milyon T L para kalıyor yani. Eğer ki özel üniversite Türkiye'de okuyacaksan. Yani burada sıfıra sıfır gibi artıda yaşıyorsun. Fark bu. Neden Türkiye'deki özel üniversitelere karşılaştırıyorum? Çünkü çok fazla insan artık özel üniversiteleri de tercih etmeye başlamış. Bunu net bir şekilde görebiliyorum. Şimdi bu kolay mı diye soracaksınız. Hadi sizle bir de gerçeklik kontrolü yapalım. Kesinlikle hayır, kolay değil tabii ki. Ama şöyle bir nokta var bak. Peki her şey bu kadar toz pembeyse neden herkes Almanya'ya gitmiyor değil mi? Çünkü bilgi kirliliği var ve bürokrasi çok korkutucu. Mesela bloke hesabı okula ödenen para sanıyorlar. Ama aslında durum böyle değil. on bir bin dokuz yüz dört euroluk bloke hesap bir Alman bankasına yatırıyorsun ve Almanya sana bu parayı Almanya'ya geldiğinde aylık olarak geri ödüyor. Bir maaş gibi. Çünkü senin burada yaşam güvencen olarak görüyorlar bunu. Bu vize garantisi olarak görüyorlar. Ve zaten bu bloke hesap veya garantörü yapmadan zaten sürecine başlayamazsın. Tabii ki sadece bloke hesap yok. Aynı zamanda garantör de bulabilirsin Almanya'dan ve bu garantörle de finansal kanıt sunabilirsin. Bakın arkadaşlar, ben size hayal satmıyorum. Ben size bir B planı, hatta A planını sunuyorum. Y K S puanın düşük olabilir, Almancan olmayabilir. Bunların hepsi çözülür. Şartlı kabul diye de bir sistem var. Ama vize süreci de bak hata kabul etmez. Tek bir evrak hatasıyla reddedilen ben çok fazla genç gördüm. Bana Instagram'dan veya işte YouTube'dan ulaşıyorlar. Bu yüzden size bir yol haritası hazırlıyoruz ve ücretsiz seminerler düzenliyoruz. Bu konuları çok daha detaylı olarak anlatıyoruz. A'dan Z'ye tüm konulara da değiniyoruz. Haftalık olarak düzenleniyor. Aşağıdaki linklerden detayları görebilirsin. Eğer Almanya'da lisans veya yüksek lisans okumak gibi bir hayalin de varsa direkt olarak bizden birebir görüşme randevusu da alabilirsin. Aşağıdaki linklerde tüm detayları yazıyorum. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Sağlıcakla kal.